Doğubeyazıt'ta yeni yeşilen ağaçlar maşallah. Allah ne güzel yaratmış. Şöyle yavaş yavaş yeşillemeye başlıyor. Bu da budur. Şöyle güzelce çekelim. İşte bu da böyle yeşillemiş. Şu da böyle. Bu da kurumuş. Bu hangi ağaç olduğunu bilmiyorum. Bu hangi ağaç olduğunu bilen var mı? Şu. Baksana. Boş. Yeşilememiş. Bu yerden yeşilemiş. Şu gelmiş. Şu kurumuş zaten. Bu yeşilemiş gördüğünüz gibi. İşte bu da kurumuş. Bu ağaç bu ağaçla birlikte aynıdır bak. İkisi de yeşilemiyor. Bu bu yeşilemiş. Bu hangi ağaç olduğunu bilmiyorum. İşte bu da kurumuş. Şu anda bir şey yoktur. Bu da kurumuş. Yani kaç tane kurumuş? bir, iki, üç, dört, beş. beş, şu da altı. altı tane ağaç kurumuş. Bu da pembe açılmış. Böyle gördüğünüz gibi. Allah ne güzel yaratıyor. Bu yeni yeni açılıyor. Şöyle. Bu da hemen açmak üzere. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Size zahmet izledikten sonra YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.